Arkadaşlar bugün Roblox'ta İtalyan Brainrot'ları döveceğiz arkadaşlar ve base'imize yerleştirerek para kazanacağız sanırsam arkadaşlar. Şimdi şöyle gidiyorum kardeşim, bakın şurada İtalyan Brainrot'lar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi burada abi ne var? Bu ne? Baconzini diye bir şey arkadaşlar ve bununla, aa bununla savaşıyorum. Oha bakayım bunu tokatlar mıyım ben? Trippi trippi abi, bunu tokatlayamayabilirim gerçi abi, benim canım kaç ki? Aa bakın arkadaşlar şurada yukarıda canım gözüküyor ve ben bunu tokatlarım lan. Vay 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 dostum benim, bir dakika otomatik saldırabiliyor muyum? Yok, gruba katılmam gerekiyormuş. Birazdan belki otomatik saldırı alabilirim ve abi Trippi Trippi'yi öldürdük. Artık bunu base'imize götürebileceğiz arkadaşlar. Bakın şu anda cesedini taşıyorum ve base'imize götürüp kardeşim base'imize yerleştireceğiz ve zengin olacağız. Bakın bir tane yerleştirildi ve şuradan da paramı alabiliyorum gördüğünüz gibi. Ve bu arada elli bir dolarla arkadaşlar bir tane level atlatabiliyormuşum bunu. Hemen şöyle bir atlatalım mı? Bir tane atlattım bakın. Saniyede artık dokuz yani dokuz para geliyor saniyede kardeşim. Daha fazla para geliyor. Bence gayet güzel. Güncellemelerde ne varmış abi? Kılıca. Oo bir dakika kardeşim, ne bu? Kılıcımı güçlendiriyorum. Ne diyorsun ya sen? Arkadaşlar kılıcı güçlendirme varmış. Peki oğlum dört Robux'a bunu alabiliyorum. Lan keşke alabilsem ama Robux'um yok arkadaşlar. Çok fakirim ya. Ulan harbiden Robux'um yok kardeşim. Bu nedir be? Bir dakika şimdi şunu bir daha bir toplayalım. Ve o iki yüz üç paramız var. Ben şimdi şuradan bir kılıcımı yükselttim arkadaşlar. Bir tane kılıcımıza bastık. Bir tane zırha basalım. Bir tane de hatta bir tane daha zırha basabiliriz aslında. Hıza basalım birazcık ya. Birazcık hızlanalım arkadaşlar. Hızlı hareket etmemiz lazım. Şöyle bir hıza bir tane daha basalım ve tamamdır. Öh be kardeşim. Birazcık daha hızlandık artık. Daha hızlı vurabileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşim artık daha hızlı vuruyoruz. Ve mağazada bakalım neler varmış arkadaşlar. Şöyle bir aa bir dakika ne diyor? Değil. Abi ödül verdi bana. Bin para yakın bir şey geldi. sekiz yüz para verdi. Çok iyi bence. Şimdi benim abi şunları da kesmem lazım. Şimdi ne, nereye dalalım? Bence buna dalalım ya. Gelin bakalım. Abi gerçi dur lan. Buna dalmayalım. beş veriyormuş arkadaşlar saniyede. Ben şuna dalayım. Gel lan buraya mahlukat herif. Seni bir şöyle bir tokatlayayım. Ağzını burnunu kırayım. Burboloni loli loli öyle bir şeymiş arkadaşlar ismi. Biraz garip bir isim kardeşim. Bu arada çok fazla bağıramıyorum dediğim gibi çünkü abi yani tekrardan gece çekiyorum abi bu videoları. Harbiden niye gece çekiyorum? Hiçbir fikrim yok da bu ne kadar ağırmış camış gibi kardeşim, ne diyorsun ya sen? Vallahi çok ağır arkadaşlar. Omuzlarım ağrıdı resmen bunu taşırken. Şöyle bir şunların parasını da bir alalım ve bunu da yükselteceğim bu arada. Şöyle birazcık basalım mı lan? Oğlum bir şey diyeceğim. Bunları full yükselteceğim. Harbi şu anda bunları yükseltiyorum ve par Aa param bitti. Lan oğlum paramız ne ara bitti bu kadar? Bakın saniyede artık on beş geliyor ve bundan da on beş geliyor. Abi ikisinden de on beş geliyor saniyede de. Yani keşke yükseltmeseydim. Şu an bence bir kılıcımı yükseltmem lazım diye düşünüyorum. Şuradan bir kılıcıma verdim. Sonra bir tane daha kılıca verelim. Başka da şu an abi paramız yok. Zırha verebiliriz. Başka da bir şey yapabiliriz kardeşim ama şu... Oo, aa oğlum Minecraft zırhı alıyorum. Bu şey ee, neydi lan bu? Tatlı zırh. Tatlı zırh. Aynen tatlı zırh alıyorum arkadaşlar. Çok iyiymiş lan. Oğlum eğlenceli oyun ha arkadaşlar. Vallahi ya harbiden mükemmel oyun ve abi zırhımı demir yaptım şu anda. Vallahi demir zırh oldum. Şimdi arkadaşlar gidiyorum ve daha güçlü bir Brainrot'a saldıracağım. Hangisine saldırabilirim biliyor musunuz? Aha şurada ne var? on üçlük abi. Tatata sahur. Gel lan buraya. Tatata sahur mudur? Mahlukat mıdır? Oo bir şey diyeceğim. O da bana güzel vuruyor bu arada. Ben on üç falan vuruyorum sanırsam. Şöyle bir vurayım. Üf. Oğlum fena vuruyorum yalnız ha ben. Harbi fena vuruyorum ve tokatlıyorum arkadaşlar bunu gördüğünüz üzere. Ve bunu direkt bana arkadaşlar öldürüyorum gibi. Oğlum çok eğlenceli lan oyun. Harbi arkadaşlar baksana direkt ben aldım bunu da. Bu arada satabiliyormuşum sanırsam ama satmayacağım. Ve yüz k para yapınca oha. Oğlum yüz k para yapıp rebirth atmamı istiyor oyun. Fakat yüz k para yapabilir miyim? Bence yaparım bu arada. Bir şey diyeyim mi? Harbi yaparım ya gibime geliyor. İnşallah yaparım tabii ki. Hemen şimdi arkadaşlar şu paraları bir topladım. Artık bu saniyede on üç getiriyormuş bu arada. Bu Bayağı iyi getiriyor. Ve bunu birazcık daha level'ını yükseltebilirim. Fakat şu anda oğlum bir K'ya yakın paramız var. Şöyle bir tane kılıcımı yükselttim. Zırhımı yükseltiyorum. Hızımı yükseltiyorum. Abi hız rebirth istiyor artık. O zaman kardeşim neyi yükselteceğiz? Zırhımıza basmayalım. Bence gidelim şunları yükseltelim arkadaşlar. Bakın şimdi şunu yükseltiyorum. Birazcık şöyle bir yükseltelim bunu. Bakalım hepsine mi bassam ya acaba? Kaç level oldu? Abi saniyede otuz dört veriyor artık. Bir daha yükselttim. Ve başka şunları da yükseltelim bir iki arkadaşlar. Yani bunları yükseltmesem de olurdu aslında ama yükseltiyorum ya ben. Vallahi arkadaşlar eğlenceli abi yükseltmek ya. O yüzden yükseltiyorum bakalım. Ve bunlardan artık daha fazla para gelecek. Gördüğünüz gibi on yedi, on altı, otuz yedi abi çok iyi be. İşte bu. Şimdi şuradan bir tane daha kılıca verebiliyor mu? Kılıca veremiyorum. O zaman zırha abi paramız bitmiş ya. Ben niye veremiyorum diyorum kardeşim. Şuradan bir paramızı alalım ve bir daha kılıcımı yükselteyim şöyle. Ve bir tane de zırha basalım. Tamamdır. Oo elmas oldu. Zırhımız elmas oldu arkadaşlar ve artık daha da güçlendik. Harbiden çok iyi be. Şimdi gidelim ve tokatlayalım kardeşim. Neyi tokatlayabiliriz abi? Güçlü bir şey tokatlayalım. Bak şurada bir tane daha Tata Sahur var. Fakat ona dalmayacağım abi. Şurada Bombardilo Krokodilo var. Gel lan buraya. Malukat Bombardilo Krokodilo. Oğlum iki yüz canı var. Bu arada tokatlarım ben bunu. Yalnız adam bana fena vuruyor. Oğlum adam bana çok fena vuruyor. Lan öleceğim gibi. Hayır. Hayır ölmeyeyim. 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 Bunu almam lazım. Bunu almam lazım. Hayır. Hayır. Vurma vurma. Hayır. Hayır. Vurdu vurdu. Lan oğlum son saniye bir canı kaldı arkadaşlar. Ve abi alamadım. Maalesef alamadım. Bu arada arkadaşlar videomuzdan keyif alıyorsanız kesinlikle bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlarsanız yeter, çok sevinirim. Şimdi o buna pipi armut ya bu. Seni bir dalayım dostum benim. Pipi armuta dalıyoruz arkadaşlar ve bunun canı abi daha fazla ve abi beni zortlatmasın ya. Bombardilo abimiz bizi. Oh lan başka biri mi öldürüyor beni? Ne oluyor lan? On biri bana vurdu. Biri beni tokatlıyor abi. Bir dakika şunu şöyle bir aha öldürdüm. Bunu öldürdüm ve al alamıyorum. <gasps> Aa bu çocuk aldı lan, sen kimsin? Lan dalamıyorum. Oğlum bana vurdu, bir şeyler yaptı. E bu aldı abi. Nasıl ya? Oğlum bu benim lan, bırak lan, ben öldürdüm onu. Lan seni ben kafana osurayım ya. Adam benden bunu çalıyor abi ya. Lan hoş hoş. Arkadaşlar adam benim eşyamı çalıyor. Ben aldım oğlum bunu. Arkadaşlar bu benim hakkım ya. Oğlum bu benim hakkımda ama. E adam taşıyor. Ya arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Adam geldi kondu resmen beleşe ya. Abi böyle bir şey yok ya. Oo bir şey diyeceğim, beş kaparamız var. Şöyle bir kılıca basalım birazcık. Kılıcı yükseltiyorum ki daha hızlı öldürelim arkadaşlar. Zırhı da biraz güçlendirelim şöyle. Ve bir buçuk K'ya yakın paramız var. Onunla da şunu bir yükseltebiliriz diye düşünüyorum. kırk üç yaptık bu arada. Saniyede artık kırk üç veriyor. Çok iyi abi. Şimdi artık daha hızlı öldürebilirim diye düşünüyorum da adam nasıl çaldı ben onu anlamadım bu arada. Harbiden gram bir fikrim yok arkadaşlar. Ve şimdi abi şurada ne varmış? Spider. Oo Spider-Man var burada. Ben buna dalarım. Ben buna dalarım kardeşim. Zırhımı da güçlü. Oo elmas kılıcım var artık. Burası Roblox. Elmas kılıcım var. Oo, bunu aldık bu arada. Üf be kardeşim ne diyorsun oğlum, örümcek lan bu. Arkadaşlar tezgah lan bu. Kardeşim yirmi beş bu arada para veriyormuş saniyede ve Spocky diye bir şeymiş abi, ne bu ya? Spiderolo Picaroloro. O ne oğlum, nasıl isimleri var ya bunların? Vallahi okuyamıyorum kardeşim ben bunların ismini. Ben çözemedim. Ve şunu birazcık yükseltelim. Şöyle birazcık yükseltelim. Hatta bayağı yükselttim. yetmiş. Oo yetmiş bir arkadaşlar. Şu anda saniyede yetmiş bir veriyor artık. Çok iyi. Harbiden mükemmel. Şuradan bir tane de zırha bastım. Oo abi bu ne zırhı lan? Çok değişik bir kırmızı bir zırh verdi şu anda bana. Efsane bir zırh arkadaşlar bence diye düşünüyorum. Şimdi gidelim ve tokatlamaya devam edelim kardeşim. Hangisini tokatlayalım? Oo şurada Lirili Larila var. Fakat şuradaki oo buna dalar mıyız? Aa şurada epik var. Bir dakika şunu bir öldürebilirsem çok güzel olur arkadaşlar. Ve abi bu bizi Oo, oo bu bizi yer. Bu bizi çiğ çiğ yer kardeşim adam. Tek lokmada yer bizi harbiden. O birazcık sıkıntı ama ben şuradaki abi Bombardilo abimizi alabilirim ya da şurada abi bir tane Frulli Frilla la, la, la varmış. Konuşamıyorum. Ö, e, ü, konuşamıyorum harbiden. Konuş artık kardeşim. Ve biz şuna dalalım arkadaşlar. Kuş beyinli zaten. Bu bizi abi gagası gerçi birazcık e, acıtıyor kardeşim. Sıkıntı yok. Bunu alıyoruz kardeşim. Ve bunu aldım. İşte bu kardeşim. Şimdi götürüyoruz arkadaşlar ve bunu da koyacağız. Artık zengin olma yolunda ilerliyoruz. İşte budur. Ve geldik. Bunu da koydum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bakalım bu para kaç verecek. Ve bunu da yükseltebilirim bu arada. Harbiden bunu da yükselteceğim bu arada. Şöyle şimdi paraları şuradan alalım ve oha on k paramız var. Şimdi şuna şöyle basıyorum arkadaşlar birazcık ve paramı bitirsem mi diye düşünüyorum. Param bitirdim. Param şu anda bitti abi. on k parayı niye harcadım bu kadar bilmiyorum. Ve yetmiş altı abi saniyede veriyor. Keşke ona basmasaydım ya. Biraz mallık yaptım biliyorum ama bastım ya arkadaşlar. Vallahi ne olmaz zaten bir şey ya bence. Olmayacağını düşünüyorum. Şöyle bir paralarımızı toplayalım birazcık. Ve abi şuradan bir tane kılıcımı yükseltiyorum. Zırhımı da şöyle bir yükseltelim. Abi kılıç maksimum seviyede bu arada. Rebirth atmamız lazım bize. Kesinlikle rebirth atmamız lazım. Zırhı da maksimum seviye yapmamız var gibi. Oha zümrüt oğlum, zümrüt zırh oldum ben şu an. Çok değişik zırh oldum lan. Vay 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 Demet ablam. Şunu bir daha yükseltelim. Bir daha yükseltemiyorum. Aa bunun acaba maksimum kaç ya? kırk mı lan bu? Yok lan kırk değil oğlum. Çok değişik. Bu arada ooo netherite zırh oldum. Oğlum çok iyi lan. Harbi netherite zırh olduk arkadaşlar. Baksanıza. Şimdi gidelim ve kimi tokatlayalım biliyor musunuz? Bakın şurada ne gördüm abi. kırk dörtlük. Oo gel bakayım buraya dostum benim. Senin canı kaç ya? üç yüz elli. Bakalım bize falan vuruyor. Oo bir şey diyeceğim. Bakayım kaç vuruyor. Oo yalan yarı canım kaldı. Oğlum bizi tokatlar bize. Bizi harbi tokatlar arkadaşlar. Bu bayağı sıkıntıymış. Bu bayağı sıkıntıymış. Bu beni keser. Biraz daha güçlenmem lazım bunun için. Şimdi ne yapabilirim o zaman? Şurada bir tane e, yirmilik falan var mı? Aa şu yirmilik sanırsam. Bakayım abi o yirmilik olması lazım. Onu alayım ben değil mi? Evet yirmilik kardeşim. Sen bir gel bakayım ya dostum benim. Ben seni mis gibi yemiştim demin. Bir daha yerim. Bu arada kılıcım da arkadaşlar kırmızı bir kılıç oldu. Oğlum çok iyi oyun bu arada ya. Harbi oyun sardı arkadaşlar. Lan öleceğim. Dur şunları açmam lazım arkadaşlar ve bunu bir tekrardan alalım ve bunu base'imize götürelim kardeşim be. Vallahi şöyle base'imize cukka yatıyoruz kardeşim. Paralarımızı cukka yatıyoruz ve bunu aldım. Bu base'e kasılmaya devam etsin. Şurada bir tane daha gördüm bundan. O mu lan, aynısı mı? Abi o fa Aa farklıymış lan o. Bir dakika onu da almayalım. O zaman ne de alamıyoruz arkadaşlar? Şu şuna da alalım ya. Ne bu lirilla kardeşim, sen bir geçmiş olsun. Seni şöyle bayıltabilir miyim ben hızlı bir şekilde kardeşim? Şöyle bir alalım ve bunu aldım. Çok iyi abi. Şurada bu arada kivi mi var lan? Oo onu alabilirim lan. Onun güzel parası vardı sanki, öyle hatırlıyorum. İnşallah güzel parası vardı kardeşim. Şunu şöyle bir base'ime koyuyorum. Ve base'ime koydum. Base'imizde yer bir tane kaldı. O zaman bir doldurmamız lazım arkadaşlar base'i. Çünkü yüz k para yapacağız. yüz k para yapacağımızdan dolayı da bir base'i doldurmamız lazım. Şimdi abi o kaçmış? yirmilik. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım kardeşim. iki yüz yirmi beş yanım var. Bunu da tekleriz kardeşim. Pipi armut. Oğlum ne garip bir isimleri var bunların ya. Vallahi her seferinde bu çocuğu görmek zorunda mıyım ben? Öl bakayım dostum benim. Şöyle şapla bir koydum mu? Üf be ne koydum bu arkadaşlar. Harbi fena koydum. Ve şunu da şöyle hızlı bir şekilde base'imize götürelim. Oğlum benim zırh harbiden mükemmel bir şey oldu ha. Ve bunu da base'imize taşıdık arkadaşlar. Şimdi buradan paraları cukkaya atacağız şimdi kardeşim. Şimdi paraları cukkaya atmadan önce şimdi kaç kalımız var? Abi ooo otuz k'ya yakın paramız var. Şöyle zırhımı fullleyeceğim. Zırhımızı bir fullleyelim arkadaşlar. Zırhı fullledik. Güzel. Zırhı fulllememiz bence çok daha güzel oldu. Şimdi bunların seviyesini yükselteceğiz arkadaşlar. Nasıl mı? Hemen şöyle basıyorum kardeşim. Şöyle hepsine basacağım. Hop yükseltebildim. Yükselt yani yükseltebildiğim kadar yükselteceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar yükseltebileceğim. Bu arada güzel yükseltiyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Fena paramız var ha. Harbi parayla bir şey diyeyim mi? Cukka yatırırsa ha paraları. Oo bir dakika, bunların limiti oğlum limite ulaştı bunlar. Ve param da bitmiş bu arada. Oğlum limit ne oldu kardeşim ya? Harbiden ne ara oldu? Bak, bak şunu yükselteyim ben. Şu birazcık yükselttim. Tamam bunu da limite mi ulaştırdım? Yo bunun limiti. Oğlum bunlar gerçi dur lan, parama Param yetmiyormuş. Ben de limite ulaştım sandım. Neyse bunlar kardeşim artık saniyede seksen seksen falan verir. Bakın zaten bu da seksen sekiz veriyor. Oo iyi veriyor. Harbi mükemmel veriyor. Gerçi ben şunları abi satabilirim. Abi ben bunları satayım. Bak zaten on yedi falan veriyor abi ya. Ben bunları satıyorum, bir şey diyeyim mi? Ben bunu sat. Bunu da sat kardeşim. Bunların ikisini de satıyorum ve iki tane daha güzel bir eşya getireceğim arkadaşlar buraya. Şimdi yirmilik falan bulabilirsem çok güzel olacaktır. Şunlar çöp. Başka ne bulabilirim kardeşim? Aa şurada ne var? Yo o değil. Bir dakika. Oh altın var. Altın var şurada. Ona da alabilir miyim ben? Ona bir şey değil mi? Mümkün değil de alamam. Bakayım iki yüz kırk. Oha ben şunu da alayım kardeşim. Gel seni alayım dostum benim ya. Vallahi ona da alamam ben. Arkadaşlar o bir tık harbiden zortlatır ağzımıza. Harbiden sıçabilir bir tık. O zaman şimdi seni bir keseyim dostum benim. Sen güzel veriyorsun çünkü. Bu harbiden hıyar mı ne lan bu? Oğlum hıyara benziyor. Hıyar örümcek adam. Oğlum harbi salatalık ve örümceğin birleşimi gibi bir şey sanırsam. Oğlum zırhıma bakın bu arada. Zırhı daha yeni gördüm kardeşim. Çok değişik bir. Hani arkadaşlar Minecraft'ta şey olur ya. Neydi lan onun adı? Warden. Warden'ın zırhına benziyor abi. Warden harbiden zırhına benzemiyor mu bu şu anda? Şöyle şunu da bu arada yükseltebiliyorum. Yani yükseltebildiğim kadar yükselteceğim bunu da. doksan. O limiti açtım. Limite ulaştım arkadaşlar. Şunu da şöyle birazcık yükseltelim ve bunu da limitini aşırdık. E, şunu da şöyle bir yükseltebilirsek birazcık tamamdır. Bundan A limite ulaşmamış kardeşim bu. Ama kardeşim o zaman ulaşmasına da gerek yok. Şuradan paralarımızı toplayalım ve bir tane daha getireceğim bu arada. Artık bu abi doksan yedi veriyor. Çok iyi para. Harbi mükemmel para arkadaşlar ve bakalım kardeşim şöyle şurada bir tane bir şey gördüm. O hangisi kanka? E, bırbır patapimmiş. Ben bunu dalmayayım. Bırbır patapim lazım değil. Şurada bir tane balon kapüşon ablamız var. Bunu alır mıyız biz? Abi yetmiş sekiz diyor ya. İnşallah alırım oğlum. Vallahi alabilirsem çok güzel olur. Gel lan bakayım. Gel seni şöyle bir tokatlayayım dostum benim. dört yüz canı varmış. Oo bu bizim ağzımıza sıçtı kanka. Bu bizim ağzımıza sıçtı. Vallahi sıçtı. Ben gidiyorum kardeşim. Ben da almayacağım. Şurada bir tane bombardıyla abimiz var. Şuna da alır mıyım? Bunun kaç abi? on altı para. Oğlum daha güzel yok mu böyle yirmilik falan? Abi yirmilik olması lazım ya. Nasıl yok abi ya? Abi adam bu arada altına almaya çalışıyor şu anda. Oha. Oh şurada otuzluk varmış. Dur dur. Odin din dun dun. Geldi aldım seni. Seni yedim dostum benim. Portakal gibi soyarım. Yapıştırdım mı orada kal olursun kardeşim. Oğlum ben ne anlatıyorum ya. üç yüz canı var arkadaşlar ve ben bunu direktman tokatladım. Bu arada canım bayağı azaldı. Oo ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Bir şey diyeyim mi? Bir canım kalmıştı yukarıda gördüyseniz arkadaşlar. Harbiden bir canım kalmıştı ve bunu da portakal orada kal diyerek kestim kardeşim. Bunu da bir güzelce bezimize götürelim ve otuz veriyormuş arkadaşlar. otuz para veriyor. Bence gayet güzel. Bunu da bir de yükseltiriz. Harbiden mükemmel para getirir. Hop seni de şöyle bıraktım. Ne olsun benim şöyle bir yükseltelim şimdi. Huhu. Şimdi arkadaşlar otuz k param var. Şöyle şuna da şöyle basıyorum arkadaşlar. Bas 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 kardeşim. Bas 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 bas. Vallahi basabildiğim kadar. Oo limite ulaştı. Bakayım yüz on altı veriyor. Oğlum yüz on altı çok fena para bu arada. Harbi şunu da şöyle bir maxlayalım. Sonra bunları da maxlayabilirim kardeşim. Şöyle maxlayabildiğimi maxlayacağım ve daha fazla para getirsin bize. Sonra da bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet hepsini şu anda limite ulaştırdım ve şimdi sadece beklemek kaldı. Rebirth atacağım kanka bak. yüz k para lazımmış. Hemen bir yüz k paramı kazanıp cık yatıyoruz. Evet şu anda yüz yirmi bir k paramız var ve bir tane rebirth'ümü attım abi. Aa o ne? Sıfır. Oğlum her şey sıfırlandı. <gasps> Her şey sıfırlandı. Ben boku yedim. Ben boku yedim. Huhu. Oğlum rebirth attık daha mı fazla para kazanıyoruz artık? Oo ne diyor lan? iki kat. Para mı daha fazla geliyor? Evet evet arkadaşlar galiba para daha fazla geliyor şu anda. Bir buçuk kat da daha fazla geliyor, emin değilim. Şimdi şunu bir keselim o zaman. Tekrardan şöyle başlayalım kardeşim. Oğlum en baştan başlamak çok sıkıcı ya. Arkadaşlar vallahi bu videonun devamını istiyorsanız ikincisini çekerim tabii ki. Abi birazcık geliştikten sonra çekerim. Çünkü abi şu, yani bir daha gelişmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum da bu niye ölmüyor lan? Oğlum bunu öldürmem lazım lan. Gel lan buraya.
Tamam, bunu öldürdüm arkadaşlar. Şöyle base'ime götüreyim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu oyun devamını istiyorsanız yorumlarda yazın ve like atıp abone olursanız da çok sevinirim çünkü desteğinizi çok fazla ihtiyacım var kardeşim. Şunu da şöyle bir tokatlayayım be. Oğlum bunlar şeye benzemiyor lan. Böyle denizde ne vardı ya? Oğlum bir tane hani denizde bir at gibi bir şey vardı. Ne atıydı lan? Deniz atı mıydı? Deniz atına benziyor sanırsam. Evet, deniz atıydı sanırsam. <laughs> Oğlum şaka gibi değil. Vallahi biraz salladım ama olsun kardeşim. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ekranda çıkan iki videoyu da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.